Evet arkadaşlar, bezelyelerimizi temizlemeye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle kılçıklarını ayıklıyoruz arkadaşlar. Böyle ipleri oluyor kenarlarda, biliyorsunuz. Ben yaprak bezelyeyi çok seviyorum bu arada. Bundan bir sürü çeşit yemekler yapabiliyorum. Severek yapıyorum. Bunlardan bazılarını sizlerle paylaşacağım inşallah. Bu kılçıklarını, iplerini temizlemezseniz eğer ağzınıza geliyor arkadaşlar. Bunları kesinlikle temizlememiz gerekiyor. Aferin sana, öğrendin.
Hı?
Good job. <laughs>
Çok yapabiliyorum. <laughs>
Abi pek ele güne muhtaç olmamışlar gördüğümüz kadarıyla.
Evet arkadaşlar, bezelyelerimizi güzelce yıkıyoruz.
Abla, when I get snow from outside, I turn into ice.
Pişmeye hazırlıyoruz. Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Rabiya Demir. Turkishyum kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugünkü tarifimde sizlere yaprak bezelyeden yemek yapmayı göstereceğim. Bu yemeğimiz için gereken malzemeler 1 kilo yaprak bezelye, 1 kaşık tereyağı, 1 baş soğan, 200 gram kadar kıymamız var, karabiber ve tuzumuz var arkadaşlar. Tereyağımızı eritelim ve soğanımızı pembeleşene kadar kavuruyoruz arkadaşlar.
Ika! Sizi seviyorum. Ika!
Kıymamızı ekliyoruz arkadaşlar.
Hey, are you allergic to eyeliner?
Bir kaşık salçamızı ekliyoruz arkadaşlar. Ben bunu videoda listeyi gösterirken malzeme listesini unutmuşum söylemeyi.
You want black?
Bir tatlı kaşığı veya bir yemek kaşığı salçamız, domates salçamızı ekliyoruz. Şimdi de bezelyeleri ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi yarısını ekliyorum, karıştırıyorum. Sonra öbür yarısını ekleyeceğim.
It's not black.
Uh-oh. Can you see it? Kind of. You can just get like a better one. Oh, I like that one.
Şimdi öbür yarısını ekliyorum. Karıştırması kolay olsun diye.
I
Ben bunu her yaz çok sık bezelyeler bitene kadar çok sık pişiririm bu yemeği. Deneyin, siz de seveceksiniz. Çok lezzetli bir yemek oluyor.
Oh, I have that.
Yapanlar vardır.
I have that.
Özellikle Karadeniz'de. Biz Karadenizliyiz bu arada. Birkaç videoda söylemiştim. Karadeniz yöresinde en çok yapılan bezelye yemeği diyebilirim.
You like
5 dakika kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Ondan sonra suyunu ekleyeceğiz. Karabiberini ve tuzunu ekliyoruz.
Which one are you talking about? Are you talking about the purple one?
Bu arada çocuklarımın sesini duyuyor olabilirsiniz.
Uh-huh.
Suyunu ekliyoruz arkadaşlar. Sadece suyunu tahminen 3 su bardağı kadar ekliyorum arkadaşlar. Ben göz kararı yapıyorum. Üstüne çıktığı zaman bırakıyorum suyu. Şimdi şu an üstüne çıkmış üzere durumda.
Ay.
Kapağını kapatıyorum. Yarım saat pişmeye bırakıyorum.
So you wait until it gets to a point where it's a lot of money and then you just pull it out?
Evet arkadaşlar, bezelyemiz pişti.
If you like, there's a lot of tax things here too, right?
Kokusu bütün odayı sardı, bütün evi sardı.
Cuz this goes through tax.
Okay.
If you hold it for less than a year, it's considered day trading.
Çok çok güzel bir yemek oldu şu an.
So you have to pay a higher percentage of tax.
Şimdi servisine geçebiliriz.
If you hold
İndirimli oran istiyorum ben.
Evet arkadaşlar, şimdi pişmiş olan bezelyemizden tabağımıza alalım.
He is in love with old Mercedes cars. Tamam anne.
Tamam anneciğim.
Oldu mu börek?
Aldıktan sonra sen de öyle şey olacaksın.
Oldu.
İçinden çıkmayacaksın, haberin yok.
Q50 ya da G37 olabilir.
Ben şimdi bunun sunumunu yapıyorum.
Oo.
Yeah. Bakıyordum, güzel fiyatları var.
Q50 nasıldı ya? Q50 hatırlayamadım.
Sen arabayı nereye koydun ablacığım?
Dışarıda Q50 var ya Infiniti. Arkadaş söyledi, bir tane 8 bin dolar varmış, çok güzel.
Resim var mı?
Resmi.
Yollasın.
140 bin kilometresi yollayacak. 140 bin kilometre simsiyah araba.
Şey, Lexus jantları.
Hangi şey model ne?
IC300.
Yok şey ya yıl.
2000, no. 2006 mı neydi?
O kasalardan.
Yeah.
Onlar küçük. Ben GLA da kullandım.
Of anne, çok güzel kokuyor.
İğrenç de hiç zevk almadım o arabayı
Çok da lezzetli bir yemek.
Hmm,
Hatırlıyor musun çocukken yapardım ben size?
evet, çok severim. Şimdi bunun suyuna ne güzel banılır ya.
Yeah. Kasa güzel.
Azıcık ekmek versene.
No, RC300'di bu.
Al bakalım.
Adamın arkadaşın dediği mi?
Yeah.
Hmm.
Bu telefonun camı mı senin koruman mı?
Benim
Hmm.
şey.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bana destek olmak için tamamen ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer zil butonuna basarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yeni bir günde yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.